Bazıları etkisiz, bazıları yeteneksiz. Bazıları bu mu futbolcu, kaçırdığı pozisyonlara bak diyebilir. Ama biz bugün kaçırdıklarını değil, attıklarını sizlere anlatacağız. Çünkü onun attıklarını da başkası atamazdı. Bugün Kral Burak Yılmaz'ı sizlere anlatacağız. 15 Temmuz 1985 günü Antalya'da eski Beşiktaş kalecisi Fikret Yılmaz ve basketbolcu Belgin Yılmaz'ın oğlu olarak dünyaya gelen Burak Yılmaz küçük yaşta futbola ilgi duydu. Okul takımıyla attığı goller, verdiği paslarla dikkat çeken Yılmaz daha sonra Antalyaspor'un dikkatini çekti. Burak Yılmaz 13 yaşında altyapısında futbol oynamaya başladı. Antalyaspor'da 3 sene içinde PAF takıma yükseldi. 2001 yazında U17 milli takımı kadrosuna davet edildi. Kamp çalışmaları esnasında ilk kez Selçuk İnan ile birlikte oynama fırsatı bulan Burak Yılmaz, 3 Temmuz 2001 günü gerçekleşen İsrail karşılaşmasıyla beraber milli oldu. İsrail ile 4, Rusya ile 2 kez karşılaşan U17 milli takımı adına bir gol atan genç forvet 10 numaralı formasıyla 17 PAF Ligi maçında 5 gol kaydetti. 2002-2003 sezonu başında Antalyaspor ile profesyonel sözleşme imzaladı. Burak Yılmaz 2004-2005 sezonunda ise profesyonel lig kariyerindeki ilk golünü attı. Alsancak stadında Karşıyaka önünde 2-0 yenik durumda olan takımı adına farkı 1'e indiren golü atan genç forvet bitime 3 dakika kala kendi kalesine yaptığı vuruşla rakibini 3-2 öne geçirdi. O dönemki adıyla Lig A'da 2004-2005 sezonunu 29 maçta attığı 8 golle tamamladı ve takımının en skorer ismi oldu. 2005-2006 sezonunda Lig A'da 24 maça çıktı ve 9 gol attı. Sezon içinde gördüğü 2 kırmızı kartla da agresif yönünü gösterdi. Takımının kümede kalmasına büyük pay sahibi oldu ve sezon sonunda rotasını Süper Lig'e çevirdi. 2006-2007 sezonu öncesinde Beşiktaş'a transfer oldu. 6 Ağustos 2006'da Manisaspor ile oynanan maçta ilk kez resmi olarak Beşiktaş forması giydi. O dönemin Beşiktaş Teknik Direktörü Tigana kendisini sağ kanatta oynatmayı seçti. 25 Ağustos 2006'da Konyaspor'u 3-1 yendikleri maçta 2 gol atarak Beşiktaş'taki ilk gollerini atmış oldu. Bir sonraki haftada ise Trabzonspor'a golünü attı. Siyah beyazlı forma altında kariyerinde ilk kez Avrupa Kupalarında mücadele etme şansı yakalayan genç oyuncu UEFA Avrupa Ligi'nde grup maçlarının tamamında sahaya çıktı fakat hiç gol kaydedemedi. Devre arasında Manisaspor'un Slovak hücum futbolcusu Filip Holosko'yu transfer etmek için Beşiktaş Kulübü 5 milyon euro bonservis bedelinin yanı sıra Koray Avcı ile birlikte Burak Yılmaz'ı da gönderdi. Takımın ilk 11'ine hemen giren Burak Yılmaz 3. lig maçında kupalarla beraber 5. resmi maçında ilk gollerini Denizlispor'a attı. Hat-trick yaptığı maçı Manisaspor 3-2 kazandı.
Selçuk İnan ile Manisaspor'da tekrar buluşan Burak bir röportajında Selçuk İnan ile Manisaspor'daki birlikteliği için onun arkadaşlığı beni yeniden futbola döndürdü ifadelerinde bulundu. Sezon sonunda Manisaspor küme düştü ve Burak Yılmaz 28 Haziran 2008 günü Fenerbahçe'ye 4 yıllık sözleşme imzaladı. Burak Fenerbahçe forması ile çıktı toplam 16 maçta gol atamayarak en etkisiz sezonunu geçirmiş oldu. Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan futbolcu Eskişehirspor'a bir yıllığına kiralandı. Forvet'te Ümit Karan ve Süleyman Yuğla gibi oyuncuların olmasından dolayı bu takımda da teknik direktör Rıza Çalımbay tarafından sağ açıkta oynatıldı. Devre arasında kariyerinin bir kez daha takasla gelişeceğini öğrendi. Böylelikle Fenerbahçe Gökhan Ünal karşılığında Trabzonspor'a 3.2 milyon avro ile Burak Yılmaz'ı da vermiş oldu. Şenol Güneş'in de onay vermesiyle Trabzonsporlu olan Burak Yılmaz böylelikle Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin ardından dört büyüklerin üçünde forma giymiş olacaktı. Şenol Güneş tarafından ilk defa forvet mevkinde oynamaya başladı ve bundan sonraki her maçında forvet olarak kaldı. Ancak bu sezona damgasını vuran hareketi bu maçtan 11 gün sonra Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında yapacaktı. Fenerbahçe evinde Trabzonspor ile karşılaşıyordu. Bir puan arkada yer alan Bursaspor ise Beşiktaş'ı konuk ediyordu. Bursa'da şampiyonluk için 3 puana ihtiyaç olan Fenerbahçe Trabzonspor ile 1-1 berabere kalmıştı. Bursaspor'da Beşiktaş'ı 2-1 yenince şampiyonluk uzun süre sonra ilk kez Anadolu'ya gidiyordu. Trabzonspor adına golü atan ve Fenerbahçe'yi şampiyonluktan eden ise Burak Yılmaz olmuştu. Kadıköy'de Fenerbahçe formasıyla gol sevinci yaşayamayan yıldız oyuncu bir anlamda şanssızlığını da kırmıştı. Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş 2010-2011 sezonunda Burak Yılmaz'ı hücum hattının en ucunda kullanmaya başladı. Bu bölgede durdurulamaz bir görüntüye bürünen yıldız oyuncu kariyerinin en başarılı dönemini yaşadı. Trabzonspor'un toplam 82 puan elde ederek şampiyonluk için son haftaya kadar mücadele ettiği sezonda orta sahadaki partneri Selçuk İnan ile birlikte muazzam bir birliktelik yaşadı. Burak Yılmaz bu sezonu 28 gollü Alex de Souza'nın arkasında toplamda 20 golle tamamladı. 2011-2012 sezonu sonunda sözleşmesi bitecek olan Burak Yılmaz'ın sözleşmesi sezon öncesinde 4 yıl uzatıldı. Fatih Tekke'ye ait olan 31 gollük Trabzonspor rekorunu kırdı. Sezon sonunda ise toplam 34 lig maçında 33 gole ulaşarak tarihteki yerini aldı ve 2011-2012 sezonunda attığı 33 golle gol kralı oldu.
Ayrıca Burak Yılmaz 2011-2012 sezonunda attığı 33 golün ardından Avrupa'da Altın Ayakkabı ödülü için de üst sıralarda yer aldı. Ayrıca Burak Yılmaz son 2 sezonda Süper Lig'de bulunan 20 takımın 18'ine karşı gol atmayı da başardı. Adı Lazio, Lokomotiv Moskova gibi kulüplerle anılan Burak Yılmaz, Lokomotiv Moskova kampına katılmış fakat sözleşme imzalanmadan Trabzonspor ile olan sözleşmesindeki madde kullanılarak Galatasaray transfer olmuştu. 18 Temmuz 2012'de ise Galatasaray tarafından Burak Yılmaz'ın 5 milyon euro karşılığında Trabzonspor'dan Galatasaray'a transfer olduğu açıklandı. Burak 7 Kasım 2012'de Şampiyonlar Ligi'nde Cluj'de oynanan maçta hat-trick yaparak Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi tarihinde hat-trick yapan ilk futbolcusu oldu. Cluj'e hat-trick yapmasının ardından UEFA haftanın takımında kendisine yer buldu. Bu maçın ardından gruptaki rövanş maçlarının tamamında gol atan Burak grubu 6 golle tamamladı. Burak Yılmaz bu sonuçla bir Şampiyonlar Ligi grubunda en fazla gol bulan Türk futbolcu oldu ve gruplarda 5 gol atan Hakan Şükür'ü geride bıraktı. UEFA tarafından Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasının en iyi futbolcusu seçildi. Galatasaray bitimi 2 hafta kala 19. şampiyonluğuna ulaştı. Böylelikle Burak Yılmaz da kariyerindeki ilk Süper Lig kupasını kazanmış oldu. Süper Lig'i şampiyon tamamlayan Galatasaray'da Burak Yılmaz da gol kralı oldu. Ayrıca Burak Yılmaz ligde 14 sezon sonra üst üste 2 kez kral olma başarısını gösterdi. Goal.com internet sitesinin 6. kez düzenlediği dünyanın en iyi 50 futbolcusu ödülünde listede 20. sırayı aldı. Burak Yılmaz bu dalda başarılı olan ilk Türk futbolcu oldu. 2014-2015 sezonu öncesinde tıpkı Selçuk İnan gibi sözleşme yenilendi ve 2.7 milyon euroluk garanti ücret ve her sezon maç başı 25 bin euro karşılığında 5 yıllık yeni sözleşme imzalandı. 3 Haziran 2015 tarihinde oynanan Ziraat Türkiye Kupası finalinde Bursaspor karşısında ilk 11'de sahaya çıkan Burak Yılmaz 3 gol kaydederek hat-trick yaptı ve maçın adamı seçildi. Ayrıca Burak Yılmaz bu golleriyle Türkiye Kupası finalinde hat-trick yapan ikinci oyuncu unvanını alarak Hakan Şükür'ün rekoruna ortak oldu. Burak Yılmaz Galatasaray'da toplam 141 maça çıkmış ve 82 gol atmıştır. 16 Şubat 2016 tarihinde Çin Süper Ligi ekiplerinden Beijing Guoan'a transfer oldu. Burada toplam 28 maça çıkan yıldız oyuncu 19 gol atmayı başardı. 2 Ağustos 2017 tarihinde ailevi sebeplerden ötürü Beijing Guoan ile sözleşmesi feshedildi. 2017-2018 sezonu öncesinde tekrardan Trabzonspor ile anlaştı. Trabzonspor'da hiç boş durmayan Burak Yılmaz oynadığı 32 maçta attığı 28 gol ile yeniden doğduğunu herkese gösterdi.
Burada 1,5 sezon kaldıktan sonra 2006-2008 yılları arasında da Beşiktaş forması giyen futbolcu 2018-2019 sezonunun ara transfer döneminde Beşiktaş ile anlaştı. Beşiktaş ile de harikalar yaratmaya devam eden yıldız golcü burada oynadığı 40 karşılaşmada 24 gol atıp 8 asist yaparak Avrupa kulüplerine de göz kırptı. Beşiktaş'ta geçirdiği 1,5 yılın ardından 35 yaşında Fransa Lig 1 ekiplerinden Lille kulübüyle bonservisi elinde olarak anlaştı. Lille'de harika sezon geçirmeye devam eden yaşlı kral 35 yaşında olmasına rağmen Lille takımını kurtarmaya ve nefes vermeye devam ediyor. Şu anda Lille takımında 11 maça çıkan kral tam 6 gol ve 3 asist yaparak nasıl bir forvet oyuncusu olduğunu tüm dünyaya göstermeye devam ediyor. Biz Burak Yılmaz'ı izlemeye devam etmek istiyoruz. Sen çok yaşa ve sen gol ile yaşa kral. Bugün sizler için Burak Yılmaz'ın hikayesini anlattık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın, sağlıkla kalın.